Selamünaleyküm arkadaşlar. Başörtülerimi nasıl bağlıyorum onunla ilgili bir video çektim. İnşallah faydalı olur. En çok sorduğunuz bu modelle başlayalım istiyorum. Şalımızı ortadan iğneliyoruz ve iki ucunu eşit bırakıyoruz. Sağ taraftakini arkamıza doğru attırıp iğneyle sabitliyoruz. Daha sonra sol taraftaki ucunu da isteğinize göre ucundan ya da biraz daha kısa bir şekilde omzumuza iğneyle sabitliyoruz. Sol taraftaki kısımda omzumuza otursun diye elimizle çekip oraya da bir iğne takıyoruz ve bu şekilde bir görünüm olmuş oluyor. Bu videoda da aynı bağladım. Sağ tarafı biraz daha arkaya atıp sol taraftaki kısmı da boynuma yakın iğnelemiştim. O yüzden bu şekilde duruyor. Zevkinize göre hizalayabilirsiniz. Bir tarafı kısa, bir tarafı uzun olan model. Kısa olan tarafı arkamıza doğru attırıyoruz bu şekilde. Uzun olan kısmı da gösterdiğim şekilde dolayıp sol tarafta başımızın yan kısmından iğneleyip sabitliyoruz. Bu şekilde düzenleme yapıyoruz. Arkada kıvrılan yerleri de düzeltiyoruz. Aslında kelebek gibi bir model oluyor arkası. Normalde böyle kullanılıyor biliyorsunuz. Ama o kısmı aşağı doğru omuzlarımızdan aşağı sarkıtıyoruz. Ve arkası bu şekilde görünmüş oluyor. Kare başörtülerimi de katlamadan bu şekilde kullanıyorum. Sol omzumu şöyle bastırıyorum ki orayı iğneleyeceğim yer açıyorum. Sağ taraftan başörtümü de bu şekilde alarak sol omzumda iğneyle sabitliyorum. Sağ omzumu da şöyle bir düzenledikten sonra oraya da kaymaması için yine bir iğne takıyorum. Görünümü bu şekilde oluyor. Arkadan da böyle görünmekte. Çok detaylı ve iyi anlatamamış olabilirim. Kusura bakmayın. İlk defa böyle bir içerik çekiyorum. Fazla mesaj ve istek olduğu için. Herkese faydalı olmuştur inşallah. Hayırlı akşamlar.